Arkadaşlar, herkese merhabalar. 25 Kasım Perşembe günü UEFA Avrupa Ligi grup maçları tahminlerini paylaşmak için karşınızdayım. Videoma biraz geç saatte başlamak zorunda kaldım. Aslında bunun sebebi de maçların biraz geç saatte başlayacağıydı. Bir gün öncesinden değil de gün içerisinde çekmenin daha mantıklı olduğunu düşündüm. Çünkü kadroları analiz ettim. Oynayıp oynamayacak oyunculara net bir şekilde baktım. Ve sizlere iki tane karşılaşma çıkardım. Monaco Real Sociedad, Olympiakos Fenerbahçe maçlarının tahminlerini sizlere paylaşacağım. Videomuza beğeni ve yorum atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bu karşılaşmalardaki vereceğim tahminler haricinde bir de Galatasaray maçının kendimce tahminimi paylaşacağım. Kuponumda yer vermedim ama aklımdaki tahmini sizlere paylaşacağım. Şimdi Monaco Real Sociedad maçıyla başlamak istiyorum. B grubu 5. hafta mücadelesi, artık son 2 hafta kaldı. Monaco 2 galibiyet 2 beraberlikle lider durumda 8 puanla. Real Sociedad 1 galibiyet 3 beraberlikle lider ikinci sırada 6 puanla. İki takımın da mağlubiyeti yok. Bu iki takım arasında ilk maç Real Sociedad'ın sahasında oynanan maç 1-1'lik skorla tamamlanmış. Maçta tempolu oynanmış. Yine istatistiklere baktığımızda tempolu kaçan pozisyonları Real Sociedad açısından çok fazla olduğu, Monaco'nun biraz geride yaslandığını zaten maçı izleyen arkadaşlar da görmüştür. O maçı da ben takip etmiştim. Bu maçta da Monaco'nun baskılı oynamasını bekliyorum ev sahibi avantajıyla. Real Sociedad'ın da mutlaka ve mutlaka puan veya puanlar kazanması gerekiyor. Çünkü PSV Eindhoven Sturm Graz'da oynayacak ve Sturm Graz'ın artık grupta bir davası kalmadı diyebiliriz. PSV de o maçı %95 ihtimalle kazanacak. Real Sociedad'ın da mutlaka buradan puan çıkarması gerekiyor. Tempolu bir maç bekliyorum. Bu maçtaki tahminim 1.5 üst arkadaşlar. 2.5 üstte 1.80 vermiş. 2.5 üstte denenebilir. Ama ben biraz riskli gördüm. Tempolu maç bekliyorum. Eğer şansımız yanımızda giderse zaten 2.5 gol üst ilk yarıdan bile gelebilir. Yani kaleyi bulan şutlar, gol pozisyonları, net gol pozisyonları golle sonuçlanırsa 2.5 üste gelebilir ama ben kuponumda 1.5 üst seçeneğine yöneldim. 1.23 oranı var. 2.5 üst demek isteyen arkadaşlar da deneyebilir. Diğer yandan karşılıklı gol var seçeneği de bence mantıklı geldi. 1.63 oranı var. Dediğim gibi Real Sociedad'ın mutlaka gol bulması gerekiyor. Monaco da evinde oynayacak, seyirci avantajıyla gol bulacaktır. Diğer maçım Olympiakos Fenerbahçe D grubundan artık son 2 hafta kaldı. Fenerbahçe'nin 1 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyeti var ve 5 puanla 3. sırada. Mağlubiyeti ise Olympiakos karşısında almıştı Kadıköy'de. Olympiakos ise 2 galibiyet 2 mağlubiyeti var. Beraberliği yok, 6 puanı var. Onlar da 2. sırada. Fenerbahçe'nin mutlaka puan çıkarması gereken bir hafta ve moralli durumda. Son hafta sonu oynanan Galatasaray derbisinin deplasmanda 10 kişi kalmasına rağmen kazanmıştı ve moraller yerinde. Olympiakos'u da <clears throat> biliyorsunuz, Olympiakos Başkanı da İstanbul'da açıklamalarda bulunmuştu. Yani bu açıklamalara karşın Fenerbahçe'de ders verme niteliğinde bu maçı kazanmak için sahaya çıkacaklar ve varıyla yoğuyla oynayacaklar. Zor bir karşılaşma. Fenerbahçe 3.85 oran açılmış. Taraf bahisi oynamak biraz riskli ama ben Fenerbahçe'nin bir tane gol bulacağını düşünüyorum arkadaşlar. Deplasman 0.5 üst 1.37 oranı var. Dediğim gibi Fenerbahçe moraller yerinde ve bu Olympiakos Başkanı'nın yapmış olduğu açıklamadan dolayı deplasmanda kazanmak için sahaya çıkacaklar ve varıyla yoğuyla oynayacaktır. 0.5 üst deplasman mantıklı arkadaşlar. 1.37 orandan Fenerbahçe gol bulacaktır. İki tane karşılaşmayı verdim sizlere. Diğer temsilcimizin Galatasaray Marsilya maçını tahminini vermek gerekirse Galatasaray lider durumda ve gerçekten Avrupa'da bütün takımlarımızı destekliyoruz. Puan ya da puanlar getirsinler, üst başarı getirsinler, başarı için çabalasınlar.